Merhaba arkadaşlar, 13 Ağustos Ankara yarış programıyla karşınızdayım. Ankara'da 10 koşulu bir program mevcut. İkinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım sizlere arkadaşlar. Altılı ganyanın ilk ayağında 9 numaralı Pratik Nevzat, 2 numaralı Çakmak Şah'ın kapışmasını bekliyorum ve sizlere 2 at öneriyorum arkadaşlar. Çakmak Şah'ın 1900 metredeki derecelerine baktığınızda arkadaşlar 4 tane birinciliği olduğunu görüyorsunuz ve sadece Ankara'daki koşularına baktığınızda da Ankara'da son 2019 koşusunda 4. olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve handikap 17 koşuda Acı Dilli Fatih'e 50 kilo ile geçildiğini görüyoruz ki kendi kilosu 62 kilo arkadaşlar. Yani yine birlikte koşuyorlar Acı Dilli Fatih ile. Yalnız burada şöyle bir fark var. 58 kilo ve 58 kilo ile birlikte kapışacaklar ama Pratik Nevzat'ın çıktığı gibi koşuyu kazanmaya çalışacağı koşuda Çakmak Şah, 2 numaralı Çakmak Şah benim sizlere önereceğim. Altılı Ganyan ilk ayağında 9 numaralı Pratik Nevzat, 2 numaralı Çakmak Şah'ın kapışmasını bekliyorum. Benim sizlere önerdiğim iki at arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 5 numaralı Victor Wallace benim size önerdiğim banko at arkadaşlar. Son Ankara'daki koşusunda 2000 metre mesafede 2.10.62 yaparken arkadaşlar 60 kilo ve Özcan Yıldırım ile yarın 57 kilo ve Özcan Yıldırım ile son koşusundaki geç kaldığı sprintini biraz daha erken yapıp koşuyu önlerde kabullenip koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. 5 numaralı Victor Wallace benim size önerdiğim banko at. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 3 numaralı Atıcı Bey benim sizlere önerdiğim arkadaşlar banko at. Atıcı Bey'in Ankara'daki son koşusunda sizlere banko önermiştim. 6.95 ile beni yanıltmadı geldi arkadaşlar. Bir önceki koşusuna baktığınızda 1200'de pandemiden sonraki koştuğu ilk koşuda arkadaşlar Express Tensi'nin kazandığı koşuda Atıcı Bey 55 kilo ile 3. oldu. Yine Akın Sözen ile dolayısıyla da yakın biten yarışta sonraki gördüğü koşuda arkadaşlar Atıcı Bey koşuyu kazanmasını bildi arkadaşlar. 4 numaralı Hemadan'a dikkat arkadaşlar. Çim'deki son koşusu sizi aldatmasın. Adana'da Müslüm Çelik ile virajı dönerken at ayağa kaydı ve devrildi. Yarın farklı bir koşu çıkartabilir. Hemadan'a dikkat arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 5 numaralı Atakan abi, 3 numaralı Şuşu ve 7 numaralı Oscar arasında bir koşu geçmesini bekliyorum ve sizlere bu 3 atı öneriyorum arkadaşlar. Atakan abi yine sizlere Bursa'da son koşusunda banko önermiştim arkadaşlar. Bizi yanıltmadı, geldi. Atakan abinin arkasına Şuşu takılacak. Şuşu'nun arkasına da Oscar'a takılacak. Sonlardaki ataklarıyla koşuyu çalmaya çalışacaklar Atakan abiden arkadaşlar. Benim sizlere önerdiğim 3 at. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 7 numaralı, 8 numaralı Kinneret ve 3 numaralı Thanos arasında geçmesini beklediğim bir koşu arkadaşlar. Kinneret Ankara'da 1.0022 ile 3. oldu. Thanos ise Kocaeli'den geliyor arkadaşlar ve Altılı Ganyan'ın son ayağında 4 ve yukarı Arapların 1400 metre mesafe çim yarışında 2 numaralı Fırat Kent'te Alternatif Bankom, 8 numaralı Sefira'da Fırat Kentli'nin arkadaşlar rakibi. Yılmaz Oda çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak ama bu sefer 59,5 kiloyla bunu yapabilir mi bilmiyorum arkadaşlar. Ki Fırat Kent'te arkasına takılıp viraj döndükten sonra liderliği alıp koşuyu kazanmaya çalışacak arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar Altılı Ganyan 2 ayağında 9 numara Pratik Nevzat, 2 numaralı Çakmakşah. Altılı Ganyan ikinci ayağında 5 numaralı Victor Wallace, Bankomuz. Altılı Ganyan 3. ayağında 3 numaralı Atıcı Bey, Bankomuz. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 4 numaralı Atakan abi, 3 numaralı Şuşu, 7 numaralı Oscar arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 8 numaralı Kinneret, 3 numaralı Thanos ve Altılı Ganyan'ın son ayağında Alternatif Bankomuz 2 numaralı Fırat Kent'te, rakibi de 8 numaralı Sefir arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun, sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. Ankara'da hepinize bol şanslar.